Bakın şimdi Yusuf neye binecek? Ayakkabılarını çıkardı. Bin bakalım anneciğim. Heyecanlı mısın?
Yok.
Oo, üst kata çıktım bile. Daha da çok Feride, daha çok. Evet, daha hızlı. Oo. <laughs> Uçur uçur ablası <laughs> Yusuf'u. <laughs> Oo Yusuf! Neredesin? Yusuf'u göremiyorum. Bak bak nasıl çekiyor bak. <gasps> Oo Yusuf uçtu uçtu uçtu. Kuş oldu Yusuf, uçtu. Korktun mu?
Kenara geçin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ortaya getir kendini. Hiçbir şey olmaz.
Nasıl getireceğim anne?
Oğlum ortaya basarsın her şekilde, merak etme. <laughs> Uç bakalım, uç. Hop. <laughs> Yusuf ikinci kata çıktı uça uça.
Anne gerçek hayatta bunu bağlamadan böyle zıplasam ne olur?
Anneciğim düşersin tabii ki, her yerin kırılır. Gerçek hayatta bağlamasam böyle uçsam nasıl olur diye soruyor. Ve bitti. İniyoruz şimdi. Nasıldı Yusuf, güzel miydi? Çok eğlenceliydi değil mi? Ta şuraya kadar çıktın oğlum. İkinci kata çıktın. Gel bakalım, giy ayakkabılarını. Yusuf şimdi de oyuncakçıya geldi. Bütün oyuncakları deneyerek alıyor. Önce bir kullanıyor bakalım nasılmış diye. Yusuf baksana. Olta seti var anneciğim. Darbuka var. Evet. Ay Mickey Mouse'lar var burada anneciğim.
Anne.
Çok tatlı.
Anne dürbün var.
Dürbün de var, evet gördüm. Yusuf bak seninkinden. Senin balığının aynısı.
Aa, bu kadar.
<laughs> Buradan almıştım ben de sana zaten.
He.
Aynısı o yüzden. Burada oyun hamurları var. Biz tabanca arıyoruz, bulamıyoruz bir tane. Okul için tabanca lazım Yusuf'a. Bunlar olmaz değil mi oğlum?
Olmaz. Anne, anne bir alsana şunu.
Ne yapacaksın? Neymiş o taktığın bakayım? Bakayım ne takıyor. Ay Yusuf.
<laughs>
<laughs> Çok komik oldun annem. Ne o taktığın?
Bilmem.
O neymiş?
Motorcu kaskı.
Bakayım. Wow, yakıştı. <laughs> Baksana şunu da taksana bak.
Anne.
Heh, onu da tak bakalım. O ne oğlum? Koyun mu o? Ne o? Aa, koyun gerçekten. Yusuf onu takıp koyun olacak. <laughs>
Anne çok değişik yapıyor.
Bak şu da var. Şunu da taksana. Bu neymiş?
<laughs> Anne bu ne?
O da galiba oğlum boğa mı o ne? Galiba boğa olacaksın onu takıp.
<laughs>
Tak bakayım. Dön bana şimdi. <laughs> Yusuf. Gergedan mı ne o? Ben anlamadım onu ne. Burada aslanlar falan var anneciğim. Ayı var. Ondan sonra balina var. Her şey varmış burada. O neymiş?
Ne?
Monopoly oyunu anneciğim. O bir tane kutu oyunu.
Aa.
Aa, o neymiş? Frozen'ın bir tane karakteri. Sen onu pek izlemiyorsun. Gitar var.
Aa.
Ay yazık, parçalamışlar oğlum onu.
Brawl Stars.
Ne hale getirmişler.
Anne Brawl Stars.
Bir kere.
Evet ama çok parçalamış çocuklar ya. Ay çok güzelmiş. Biz gezmeye devam edeceğiz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.